Hepinize arkadaşlar birlikte kankamdayız. Bu bizim ikinci videomuz. Kankamla beraber oyundayız. Kankam birazcık elemeye çalışacağım. Diğer videoda elemiştim bakalım bu bu kez kim kimi elecek. Ee, kanalıma abone olup kanalımıza abone olup like atıp ee, zil, bildirimleri açmayı unutmayın. Ama arkandayım canım. Kamp. Oğlum ben pusucu değilim. Daha kurmam bitmeden geliyorum ya. Bir pusu atalım çocukumuza. Bu diye videom pusu örneği olsun. Pusu böyle atılır. Gel, Bir tane pusu göstereceğim arkadaşlarımıza. Ama o pusuyu sen bozdun. Pusuyu bozdun. Neden pusuyu bozdun deyince şey arkaya geliyor. Neredesin? Neredesin? <laughs> Arkadaşlar kankam iyi oynuyor. Ama bu kadar benden daha iyi oynuyor. Ama birazcık oynuyor konuşulan ben de anlamadım siz de anlamamış, anlamamış olabilirsiniz normal önünden geleceğim oradan geleceğim orada odaklan gelsin gel hele gel gel merhaba <laughs> Ya! Ya bir git ya. Beni gördü altıma yapacaktın ama vurmadı. Oğlum sen rastla biraz? Biraz ne rastla? Ben niye? Oradan rastlamıyorsun, ölürsün o zaman. Bak canım yok, sıkma. Canım vardı yani. Sana yalan söyledim. Zaten sıkıyorum ama. Neyse merhaba onlar ne onlar ne var sendin. sen de ne yaptım yaptım arkadaşlar sen hile yapıyorsun hile mi kim hile yapıyor ben. abi sakın Sakın seyf sakın vurursam, sakın. Seni vurursam alınma. Alınma. Ha, alınma. Gelsene ya. Sadece ben rastlayayım. Sen rastla. Ben rastlamayacağım bu kez. Bana ne? Ben rastlamam. Sen bana, ben şeyime geliyorsan gel. asla canı yok. Kesin. Canı kaç? Sen rastlamasın ben rastlamam. Rastlamayacak mısın? Gerçekten ya. Rastlamasın ben de öyle öldürürüm. Afife. Bu seni demiş ya. Bilmediğin kelimeyi arkadaşım üzerinde test ediyorum. Canım bu kez sen rastla. Pusuculuk yapma. Sen rastla. Rastla dedim sana. <laughs> Gidik seni öldürürüm. <laughs> oğlum ikinci... Şey diyeyim oğlum meyana... E mamamızı yiy oğlum. E mamamızı yiy oğlum. aldı oğlum çocuk. Oğlum bu ne? Çıkam. Kapan. Kapan bir saniye kanka, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam, şimdi gel. Kendimi zaten? Seni takatlı, tokatlı Neredesin? Neredesin? Ama sen ne yapıyorsun? Seni ben m 16da bitireceğim onu M16. Yukarıda ne var? Ama M16 tam M4 var senin. Sen raşla, sen raşla. Demon House'a geçince görüşürüz. Canım. Canımız. Ama sen onunla bana araşmayacaksın. Araşmam onunla bana. Canım, canımdan can gidiyor onunla araşlayınca ya. Merhaba. Bro bana bununla gelemezsin. Bununla gelme Allah'ını seversen bir daha gelme. Vallahi vallahi elinde şey var. Sniper var canım. <gülüyor> Lan! <gülüyor> Kesin benim ayarım benim e, arkadaşlar kan, kankam etti. Ben şu an yeni bir ayar, ayar yaptım. Dört parmaklık. Onu yapmasam beni öldüremez. Kesinlikle. senin kıyam var o mu <laughs> <laughs> bu. İstediğim silah onunla geldi şu an. Uzaktan o savaşalım. Çık, çık. Savaşla. Çık. çık dedim sana. Özellikle herkesi yakarım. Oğlum berabere falan yok. Bu oyunda berabere yok sen. Ona geçtim mi ben? Evin sen bitti. 3 kil fark var. O 3 kilde. Sen bu bu elindeki M24 ile mi geçtin? Arkadaşlar benim kankam M24 özürlüsüdür. Buradan da görüyorsunuz. Dur yerinde duruyorum ben öldürmüyorum. M24 özürlüsü kankacım. M24 özürlüsü. Özürlüğü. Ben niye mi sıkıyorum işte? Özürlüğümüzü. <laughs> <laughs> Özürlü diye diye adamı iyi, iyi yaptık oğlum. Aha onunla ben öldüm. Kesin öldü. nasıl öldüm? <laughs> oğlum o çift kısa çiftli pompalıyla ben nasıl öldürdüm? <laughs> Kanka, eee. Kankacım en iyi olmadığım silahla beni yakaladın ve pompalıyı bak pompalıyla ne pompalı var öyle yakında geliyorum hala öldüremiyor musun? Adama o kadar şey yapmayacaktık Rıza baba. <laughs> Rıza bak. <laughs> Rıza bak. Arka bir insan. Beraber de bitmeyeceğini işte. ben işte. Bak Anlat söyleyeyim. Ya elime gel, elime Hayatta geçemezsin. Ya eğer geçerse... ...elindeki silah bu. Şu an çiftliği bekliyorum İnşallah ben oğlum. Vakit ektiyor. O beraberlik yok. Hayır. Ben tavada yiyeyim canım. Uzaklaştık lan. Neresi ki? Aaa çiftliği. Ben araçla çabuk çabuk. Oyun bitecek çabuk. Onunla beni öldüremez. O yüzden rasa diyorum. Oğlum rastlasana. Hayır. Hayır. Hayır Ben gelirsem ne olur? <laughs> Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar eline sağlık. Baya iyi oynadı. E, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşımın eline sağlık çok çok iyi oynadı bay bay.